Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Hançer çok mutlu olsun, Cihan ona iyi davransın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Gelin dizisinde güzel gelişmeler yaşandı. Hançer ve Cihan yakınlaşması bölüme damga vurdu. Hançer'in güzelliği Cihan'ın başını döndürmeye başladı. Cihan artık aşk içine düşecek. Hançer ise tedirgin durmakta. Cihan bundan rahatsız olacak ve Hançer'e sen benim eşimsin, bana mesafeli davranma diyecek. Hançer ise buna şaşıracak ve Cihan'a daha yakın davranacak. Hatta kısa süre içerisinde Cihan Hançer'i alnından öpecek. Yakınlaşma sahneleri dizimize damga vuracak. Gelin dizisinin en romantik sahneleri karşımızda olacak. Cihan ise Hançer'i mutlu etmek için çabalayacak, hatta ona güzel ve değerli bir hediye alacak. Hançer bu hediyeye çok sevinecek. O da Cihan'a bir hediye alacak. Bu hediyenin maddi olarak değeri olmayacak ama manevi değeri çok büyük olacak. Beyza bununla dalga geçecek ama Cihan bu hediyeye bayılacak. Derya ise maalesef kısa sürede Hançer'e ihanet edecek. Derya para uğruna Hançer'i satacak. Hançer çok büyük bir oyuna gelecek. Hançer çok üzülecek ama Cihan, Beyza ve Derya'nın planını öğrenince kıyameti koparacak. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.